Evet arkadaşlar, Temu siparişlerimiz geldi. Yaklaşık bu ürünler 12 günde geldi. Bu ürün neymiş? Bu ürün bıçak bileyleme için aldığımız bir üründü. Şöyle şuraya koyuyorum. Bu ürün banyo için almıştık. Buradan tuvalet kağıdı koyuyorsunuz. Burada da üstünüze malzemelerinizi koyduğunuz bir ürün. Bu banyo lifi, eldiven gibi giyiyorsunuz. Bu bahçe sulamak için bir aparat. Buradan takılıyor. Alttan sıkıyorsunuz. Buradan hortumu takıp bu döne döne suluyor. Yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Burada delikleri var. Böyle bir ürün. Bu PlayStation 5 kontrolcüsünün silikon koruyucuları 4 adet. Yaklaşık fiyatı 10 lira civarındaydı. Bu çöp poşeti ama açıkçası beklediğimizden çok küçük ve ince geldi. Yani çöp poşeti alırken çok iyi incelemenizi tavsiye ederim. Çünkü resimde koskoca bir çöp kovasını fazlasıyla dolduruyordu. Ama şu an hem çok küçük, hatta buna adamlar su falan koyup içine balık falan koyuyorlardı göstermek için, ama çöp poşeti olayını ben yani çok iyi araştırmanızı veya oradan almamanızı tercih ederim. Bu ürünümüz kalem görünümünde ama Şöyle uzuyor. Düşen metal parçalarını şöyle almanızı yarıyor. Çok kullanışlıdır. Eğer böyle işlerle uğraşıyorsanız takım, tamir, böyle mıknatıslı çok kullanışlı bir alet. Bu tencere kulpları için silikon. İçinden 2 adet çıkıyor. Çok da ucuz. Bunlar silikon tabanlık. Bunlar da 10 lira civarındaydı. Decathlon'da Kasım ayında sorduğumda 200 liraydı. Şöyle. Ama kalitesi o kadar iyi midir, kötü müdür? Deneyip görmek lazım. Bu üründe bizim Airfryer için aldığımız bir üründü. Eşim çok istiyordu bunu. İçinde şişleri de var. Şöyle bir açalım. Şöyle içinde şişleri de olan bir ürün. Fiyatı da 110 lira civarındaydı. Şunlar motosiklet yağ değişimi için huni almıştım. Ama resminde yine çok büyük görünüyordu. Birazcık hayal kırıklığı oldu. Şu uzuyor böyle. Şöyle. Yağ değişimlerinde kullanabilirsiniz ama çok küçük geldi bana. Resimde çok daha büyük gösteriyordu bunu. Bu da ölçü aleti. 100 lira civarındaydı. Normal bildiğimiz klasik bir ölçü aleti. Bu da zımba. Bu hatta şöyle bir açalım. İçerisinde 2000 tane teli olması gerekiyor ama burada zannedersem en fazla 20 tane falan teli vardır. O yüzden Birazcık hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Bu üründe duvarlarınızı delmeden askı niyetine saat olur, tablo olur. Asmak için kullanacağımız bir aparat. Açıklamasında 5 kiloya kadar çektiği, kaldırdığı söyleniyor. Yani dayanıklılığı. Arkasında yapışkanı var. Çıkarıyorsunuz, asıyorsunuz. 5 kiloya kadar dayandığı söyleniyor. Bu bir tane matkap ucu 8 lira civarındaydı. Titanyum yazıyordu ama hiç zannetmiyorum bunun titanyum olduğunu. Bu da 8 lira civarında bir aletti. Şöyle uçları neymiş? Bu da yine eşim istemişti. Et termometresi diye geçiyor. Şöyle etlerin sıcaklıklarını ölçüyor. Allah'tan pilini koymuşlar. Normalde koymuyorlardı. Şöyle bir et termometresi. Bu da bende Einhell marka bir çim biçme makinesi var. Onun plastik bıçakları. Türkiye'de inanılmaz pahalı. Bunların 10 tanesi 20 liraydı. Ama kalitesi nedir? Çok iyi midir, kötü müdür? Kullanıp deneyeceğiz. Bu da arkadaşlar yine beklediğim bir üründü. Bu arada Yılmaz Bey bizi ziyarete geldi. Bunu da normal plastik şişelere Böyle bağlıyorsunuz. Böyle vidasından. Bu pompası var. Birkaç hareketten sonra buraya basarak, şuradaki düğmesine basarak, yani araç yıkama da olabilir. Yani belki ağaç ilaçlama da olabilir. Öyle şuradaki nozulundan böyle tazyikli su atıyor. Bu da yaklaşık 30 lira civarındaydı. Bu da çok maksatlı kalem diye geçiyor. Hem şöyle bir kalemi var. Hem ucunda üstünde 7 santimlik bir cetveli var. Ve şurasında da bir tane su terazisi var. Şurasında. Böyle bir alet. Bu da derz çekmek için aparat. Bu fayans aralarına derz çekmek için silikon. Böyle uçları var. 4 tane. Gayet kullanışlı. Bunların fiyatı da yaklaşık 15 lira civarındaydı. Şu da metre. Birazcık bu da küçük geldi gözüme. 1 metre. Yani ama anahtarlığı da şöyle takıp gayet kullanışlı bir şekilde taşıyabilirsiniz yanınızda. Evet, son ürünümüz de bu olsun. Bunu arkadaşlar akülü vidalamanız varsa ucuna takıyorsunuz ve mıknatıslı bu. Yani delme yapacaksınız. O ucuna tutturduğunuz zaman düşmüyor. Şöyle göstereyim. Bu şarj vidalama için bir aparat. Evet arkadaşlar, ürünlerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.